Merhaba arkadaşlar, ben Toca Lara. Bugün sizlere e, kameramı alayım. Şöyle, bugün sizlerle birlikte e, uzun zaman e, olmadı aslında. İki hafta falan önce e, yirmi dört saat pembe ve yirmi dört saat mor yapmıştık biliyorsunuz ki. E, e, bugün de yirmi dört saat mor yapmak istedim yani. Ay mavi yani. yirmi dört saat mor yaptık, yirmi dört saat mavi yapayım dedim. Bu sefer e, kızlarım katılacak yani. Küçük kızlarım. E, şey kızıma da soracağım belki gelirse eğer. Yani yapacağız bütün aile olarak. Sadece eşim katılmaz belki. Aslında bu arkadaşlar bize bu arada bir şey sormam istiyor, sormak istiyorum. Şu gözlüğü takabilir miyim? Şöyle oluyor. Siyah aslında olmaz ya. Siyah yirmi dört saat siyah videosu gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Yani bilmiyorum, belki gelebilir. Kızım sen video yirmi dört saat mavi videosuna katılmak ister misin? Ee, e, bakayım bilmem ki. Aslında e, üstüm oluyor ama. Sen sen gel. Neyse ya da gelmeyeceğim ya. Tamam. Bu arada diğer videomuzu izlediniz mi? Şey neydi? Şu kutunun içindekini tahmin edecektiniz falan. Video çekmeye şey yaptım. Kızlar üstünüzü giydiniz mi? Yani mavi üstünüz var mı? Hatta sana benzer üstümüz bile üstümüz var hatta. Ha, tamam giyinin o zaman, bekliyorum. Tamam. Ee, şey yardım edeyim mi? Hayır. O zaman onlar giysin, öyle açayım ben kamerayı. Evet giydik anne, nasıl olmuş? Çok tatlı olmuş. Emziklerinizi de değiştirin. Şöyle. Bu da güzel aslında. Bir de şu mavi, ay mor daha güzel. Tamam. Kapattık. Şimdi ilk önce e, mavi yemek yiyeceğiz. Bu arada gerçekten üstlerimiz bayağı benziyor yani. Tatlı durmuş. Gelin bakalım. Şimdi e, aşağı kata gidip yemek yiyeceğiz. Mavi. Bu arada bu sefer nevresimleri değiştirmedim. E, çünkü neydi? Mavi nevresim kötü var yani bende. Ee, şey düğünden kalma var. Neyse mavi yemek yok, belki yoktur ama neyse yine de bulacağız. Yani bulmaya çalışacağız. Ee, bir dakika. Bu arada diğer mavi videoda ne yapıyorduk biz? Yemek falan yiyorduk. Mavi şeyler yapıyorduk. Neyse arkadaşlar o zaman aşağı katta görüşürüz. Ve geldik arkadaşlar. Mavi çok şeyin olduğunu düşünmüyorum bu arada. Gelin bakalım.
Acaba bu sefer mağaz e, mağazaya gidip mavi şeyler var mı diye baksak mı? Ya da bakmayalım. Gelin bakalım, oturun. Ay. Oturun şimdi, e, ben yemek yapmayacağım. Şey söyleyeceğim. Meleği söyleyeceğim. Ha, Melek galiba üst katta arkadaşlar. Gelir birazdan yemek yapar yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, kışkırtma video, videosunu izlediyseniz eğer bunu da biliyorsunuzdur. Neyse. E, biz ben çocuğa e, kızlara yani hesap sordum arkadaşlar. Ya da ben bunları toplayayım yani. Meleğe şey olmasın şu an. Bunlar. Hı. Bunlar temiz herhalde arkadaşlar. Ha, çocukların e, mavi şeyi çıktı. Bakın mavi var burada bir tane. Burada da mavi tabak var. Ay. Burada da mavi tabak var bu arada. Şimdi düzelteyim bari. <coughs> Arkadaşlar ne kadar marifetliyim değil mi? Bakın. Yardım ediyorum herkese. <laughs> Gerçi yani şöyle koyalım. Bardakları yalnız. Partisi bu arada az önce öksürdüm, özür dilerim. Bu arada bunu niye e, aldım biliyor musunuz? E, ben bir videoda kamp yapacağım arkadaşlar. Kamp yapacağım ve bunu alacağım. Böyle çok kamplar için çok güzel bir şey yani. Kamp yapacağız yani, yanlış duymadınız. Çadır, böyle çadır alacağız. Kamp yapacağız. Neyse Meleği ben birazdan, Melek gelecek zaten. Geliyor herhalde. Ha özür dilerim. Şey e, yukarıda e, şey, şeylere bakıyordum da. Tamam öz, e, bir şey olmaz. Ma, e, biliyorsun ki evimde hep mavi yapıyoruz. Mavi yiyecek varsa bakar mısın bir? Yemek tarifleri var burada arkadaşlar. Bu arada bu da mavi. E, tamam tamam bakayım ben hemen o zaman. Tamamdır. O zaman biz oturalım arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bu arada? Bu arada bakın e, diğer videoda biz kızımla örgü yapıyorduk yani. E, kızım bana mavi bir şapka yapıyor. Ya da kızım yapsın bir. Şöyle mavi bir şey var mı diye bakacağız. Burada mavi yok.
Bakayım burada da yok. Hmm. Ay, arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Şu an e, Melek baktı ve yoktu mavi işte yemek falan. Yemek tarifi. E, ben bir keresinde pembe şeyde abur cubur yap, e, abur cubur deniyordum ya, mavi abur cuburları. Yine öyle yapalım. E, o abur cuburları bu masamıza, bu masamıza koyalım. Öyle deneyelim yani. Bir keresinde yurt dışı abur cubur, abur cuburlarını, abur cuburlarını denedik videosunda görmüşsünüz. Bu arada lacivert mavi sayılır mı? Lacivert de mavi tonları ama yani sorayım dedim yine size. Şöyle koyayım. O zaman e, şey sen Melek sen oturabilirsin. Bu videoda ben yemek yapacağım. E, ben yap yapsaydım. Yok yok teşekkür ederim, ben yaparım. Tamamdır. Na, e, o koltukta oturabilirsin ya. Şimdi arkadaşlar e, o zaman bu masaya mavi bütün her şeyi koyalım. Kızlar size gelin. Geliyoruz. Bu arada arkadaşlar sorarsanız yani oğlum adı Arda, evet Arda Arda. E, Arda nerede diye sorarsanız Arda hasta oldu. E, bakıcıya şey yaptık. Kendimize bakabiliriz aslında. Ama yani bilmiyorum, bayağı ateşli falan. E, biz de bakacağız. Gelecek yani bu akşam. O yüzden özür dilerim. Gelecek yani. O zaman mavi şeyleri getirelim. Hokus pokus. Evet arkadaşlar soframız tada tada nasıl olmuş? İlk önce e, kızartacağımız şeyleri kızartacağız. Sadece bir tane var, o da balık. Balık böyle mavi bir şey olduğu için onu... E, pardon arkadaşlar. Onu kızartacağız. Kızartacağız derken? Kızartacağız işte. Ay şu an kafam karıştı. Evet arkadaşlar bayağı iyi bir şey olacak. Ee, balığımız. Ha tamam. Şey neredeydi? Arkadaşlar biliyorsunuz ki diğer videoda pembe şeyde bunu kullanmıştım sos yapmak için. Yine sos yapacağız. Yoğurttan yapacağız yine. Yoğurt yani. Üzerine yoğurt koyacağız. Güzel olacağını düşünüyorum şu anda. Şey e, ben e, birazcık gülebilirsiniz ama bu tepsiye koyuyorum ben balığı. Şimdi tuzlayacağım. Arkadaşlar tuzlu alıp geliyorum. E, ben yerlerini pek aslında biliyorum ama yani kafama pek şey olmuyor. Arkadaşlar e, tuzları bulam tuzu bulamadım. Ay, tuz yokmuş galiba arkadaşlar. Biz kaya tuzu kullanıyoruz normalde. Ama yani bulamadık. Bitmiş sanırım. Şimdi e, bu arada milkshake yaptım. Kızlara alın bakalım. Teşekkürler anne, bir şey değil.
Lan. Abo biz üç kişiyiz ya. Ben dört kişi her şey ben her şeyi dört kişi hazırlamışım arkadaşlar. Şu an sinirlerim bozuldu. Neyse şu milkshake'imi de koyayım. Şey e, eşim gelirse yani şey olur. Şimdi yoğurdumuzu koyalım. Tamam. E, oldu. Şimdi arkadaşlar e, fırına koyacağız. Allah. Heh. Arkadaşlar fırına ay sığmadı diyecektim. Şimdi arkadaşlar derecesini ayarlayalım. Ee, evet yüz seksen derecede ayarladım. Evet çocuklar hadi e, bu arada şöyle söyleyeyim. Sonra milkshake'ler var. Bunu neyden yaptım? E, milk, e, yaban mersinden. İçine de birazcık krema koydum. Güzel oluyor böyle. Ben her, şey, her şeyi dört kişilik hazırladığım için makaronları da dört tane koymuşum. Şöyle makaron böyle. Üzerinde de e, krem şanti var. Marshmallow var. E, en sadesi herkesin bildiğim. Sonra burada da böyle e, üzerinde e, dinozor şeklinde kurabiye var. E, normal kurabiye bu arada. Unlu falan değil, normal şey. Burada da zaten içecek. Benim içeceğim. Burada da Oreo var. E, böyle mavi. E, ama üzeri şey krem rengi. Saçımın <laughs> rengi. Bu arada e, her yerim yine şey neydi? Mavi. Bu arada mavi rengini çok seviyorum. Favori rengim mavi. Ve siyah. Ay. Ben yiyorum. Milkshake bu arada milkshake'lerin rengi de bayağı <laughs> bayağı güzel. Bu arada ben marshmallow çok seviyorum ha. Bu da mavi gibi bu arada rengi. Ay. Şunu da koyalım da. Nasıl niye böyle olduğunu anlamadım neyse. İçinde zaten üç tane var. Hı. Bu arada çok güzel tadı. Evet. Bir tane çıkıyor ama böyle ısırabiliriz. Ama bunu bence de güzel ama pek beğenmedim ben. Annemin ev yapımı yaptığı içecek. Çok güzel tadı. Bu arada pipet de mavi. Ben yalnız her şeyi şey, şey yapmam. Çok güzel. Ay. Bu içeceği de Alex'e veririm.
Şöyle koyacağım. Evet, sen de getir bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi şey balığımızı alalım. Hatta şuradan, Allah, pardon. Şuradan mavi şeker alıyoruz. Al bakalım. Bakalım burada başka mavi şeker var mı? Ya başka yokmuş. Neyse ben sana sonra veririm, tamam mı tatlım? Bir şey, tamam bir şey olmaz anne. Zaten kardeşime öncelik. Teşekkürler, teşekkürler tatlım. O zaman abla istersen sen ye. Yok kardeşim ye, ye sen, sen ye sen. Aslında olabilir ama yani bir şey olmaz. Neyse yiyeyim o zaman. Şeker bu arada çilekliymiş. Neyse arkadaşlar şimdi fırından çıkartıyorum. Ay. Ee, bu arada tavada da yapabilirdim ama bu burada da fırında daha güzel oluyor. Şimdi de tabağa koyacağız. Alek. Bu arada noodle yapmadım bu videoda çünkü mavi noodle bulamadım dolabımda ve sipariş edemezdim çünkü. Allah. Tamam, gel bakalım. Bu arada şunları da Melek şunları alır mısın? Tabii ki alıyorum. Ay. Şunu e, ben alayım o zaman, Alex'e vereceğim. Tamam. Ee, şöyle oturayım ben kocam. Tamamdır. Ay anne şuraya oturalım biz. Ben balık sevmiyorum ya. Üf, tamam kızlar. Çok güzel arkadaşlar. Kan can yani. Ne bileyim her şey işte. Evet arkadaşlar. Hmm. Bu videoda e, abur cubur falan yedik. Denedik. Ha evet arkadaşlar, bir de mavi Netflix açsam tam olur. Lan. Lan. Ha, buradaymış arkadaşlar, yoktu. Yalnız hiç görmemem peki benim. Şöyle kalsın. Kızlar hadi izleyin. Tamam anne geliyoruz. İlk defa bu arada şeye katıldık. Evet. Üçüncü zaten bu. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. E, bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. E, diğer videomuzda ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. E, yani görüşürüz. Bu video da çok güzel oldu.